Gösterdiğim şeyleri kendi ağaçlarınız üzerinde uygularsanız çok fazla fayda göreceksiniz. Ağaçlara şu anda Leonardit uygulaması yapacağız. Bu Leonardit uygulaması da şundan dolayı yapıyorum. Şu anda bu ayda hava bildiğiniz gibi çok sıcak. Az önce de bahsettim. Şubat ayında olmamıza rağmen hava dereceleri yükseldiği için ağaçlar artık tomurcuk açmaya başladı. Tomurcuklanmaya başladı. Bizim bu ağaçları erkenden uyandırmamamız gerekiyor. Yani bu uyku sürelerini birazcık uzatmamız gerekiyor. Eğer ki ben toprağa azot, fosfor, potasyum içeren gübreler verirsem bunlar hızlı şekilde ağacı kudurtacağı için ağacımız bu elementlere ulaştığı zaman hızlı şekilde uyanmak isteyecek ve hava da güzel olduğu için artık direkt yukarıya su verecek. Ağaç uyandıktan sonra da Nisan, Mayıs ayları gibi gelen geç donlarda ağacımız yüksek oranda etkilenecek. Bu tarz bir şey yaşamak istemediğim için ağacımın dibine azot, fosfor, potasyum içeren gübre değil de sadece Leonardit, yani organik bir gübre vermeye çalışıyorum. Onun dışında siz kendi ağaçlarınız için bordo bulamacı uygulamasını yapmış olmanız lazım şu zamana kadar. Eğer yapmadıysanız ağaçlarımız tomurcuklanmaya başladı, mutlaka hızlı şekilde ağaçlarınıza bordo bulamacı uygulamalarınızı yapın. Daha sonrasında da dediğim gibi Leonardit uygulamasını yapabilirsiniz ve ağaçlarınızı sezona hazır hale getirebilirsiniz. Ben de şu anda bu uygulamayı yapacağım sizlerle beraber. Arkamdaki fidanlara hemen şöyle göstereyim. Elimde şöyle bir alet de var arkadaşlar. İçerisinde Leonardit var. Bu gübre dağıtıcı. Homojen şekilde ağaçlarıma, fidanlarıma şimdi bu gübreyi dağıtmaya çalışacağım bu alet vasıtasıyla. Şurada bir tane düğmesi var. Bu düğmeye basarak atmaya başlıyorsunuz. Şimdi bir tane bir örnek göstereyim hemen. Bastığım gibi bakın şu anda atmaya başladı. Şu an gübre atıyor. Belki görünmüyor ama çok yoğun şekilde gübre atıyor. Şimdi bu gördüğünüz aletin şu ön kısmında fırfır tarzı bir şey var. Bu dönüyor. İçerisindeki granül tarzdaki gübreyi ya da tohumu her neyse etrafa homojen şekilde fırlatmış oluyor. Aslında traktörün arkasına takılan fırfırın küçük el taşıma versiyonu gibi bir şey bu malzeme. Kullanım açısından kolay mı? Evet, çok kolaylık sağlıyor. Homojen şekilde etrafa atıyor. Elimizde böyle taşıdığımız zaman elitte bir görüntü veriyor. Aa, bu adam elinde ne taşıyormuş falan havası yaratıyor. Onun dışında ben şimdi ağaçlarıma bakıma devam edeceğim. Kardeşler ne kadar hareket etmese de ağaçlar da canlı. Onlar da bazı şeyler istiyorlar, bakım istiyorlar, iyi niyet istiyorlar, sevgi istiyorlar. Bundan dolayı onlara sürekli olarak bakmamız, kontrol etmemiz gerekiyor. Bunları ihmal edersek tabii ki ağacımızda da bunların sonuçlarını kötü olarak görüyoruz. Bize kötü dönüşler yapıyorlar. Ya hastalık görüyoruz üzerinde ya da işte o sene meyve alamıyorsunuz, meyvesini yiyemiyorsunuz. Ağaçlarımıza böyle senelik bakımlarınızı yaptığınız zaman her sene güzel şekilde meyvesini yersiniz. Zaten sene içerisinde hobi amaçlı yaptığınız zaman İki defa ya da üç defa bakım yapıyorsunuz. Çok fazla bakım yapmanıza gerek kalmıyor. Budamasını yapıyorsunuz, bordo bulamacını yapıyorsunuz. Dibine az önce verdiğim gibi Leonardit'ini atıyorsunuz. Kış aylarında sezon geldiğinde de dengeli gübresini veriyorsunuz. Ağacımız çok fazla besin çekeceği için topraktan dengeli gübresini veriyorsunuz ve ağacı sezona hazır hale getiriyorsunuz. Ağacımız ondan sonra topraktan gerekli besin elementlerini sağlayabildiği için bunu meyvesine, yaprağına, sürgününe hızlı şekilde iletiyor ve sağlıklı şekilde kendini geliştirmeye devam ediyor, yaşamını sürdürmeye devam ediyor. Biz de bu işlerden tabii ki mutlu oluyoruz, memnun oluyoruz tavsiyelerimizi verdiğimiz için. Arkadaşlar kafanıza takılan bir şeyler olursa mutlaka bana bunu yorumlarda belirtin. Yeni Instagram hesabı açtım. Bu Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Onun dışında kanalıma abone olursanız bu tarz içeriklerden hızlı şekilde haberdar olursunuz. Şimdilik bu kadar diyelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.